Merhaba. Bugün eee, günlerden çarşamba. Ben en son dokuz Eylül'de video atmıştım. Bugün on bir Eylül. Neden dün atmadım video? Çünkü dün çok az ve çok kötü çalıştım. Ya yine zinciri kırmadık. altı saat çalıştık ama eee, yani dedim ki ben bu çalışmayı atamam. Çünkü ortada bir şey yok. Eee, ondan sonra hemen bir sonraki güne geçtim. <laughs> Yani bugüne. Dedim ki toparlarız. O yüzden kronometreyi durdurmadım. Ve iki günü birleştirerek atmaya karar verdim. Dedim ki bir bayağı bir çalışırız falan, toparlarız. <laughs> Bugün de altı saat çalıştık. <laughs> O da son dakikalarda çalıştım bu arada. Yani yoksa yetişmeyecekti. Zinciri kıracaktık. Çok şükür kırmadık ama sonlara doğru bayağı özensizleştik. Zaten Barış'ın video ders kitabında da bunu göreceksiniz. Neyse bugün on iki saat, bugün diyorum on ve on bir Eylül toplamda on iki saat çalıştık. Ee, hemen neler yapacağımıza bakalım, neler yaptığımıza bakalım. Rutinden başlayalım. Önce rutinden. Ee, sıfır risk... Allah ne oldu lan? Heh. Sıfır risk paragrafta e, burada dördüncü test yirmi üç dakika. Geç abi. Başka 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 çabuk çabuk. Beşinci test on dokuz dakika. Anlam burada doğru yanlış niye yazmadım? Geç abi. Sonra sonlara doğru burada on, yine her zaman gibi on sekiz soru ve on yedi dakikaya düşürdüm. on dörde dört geldi. <laughs> Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Farklı bir taktik denedim. Biraz hızlı okuma yapmayı denedim. Burada da odaklan yazacağım zaten. Hızlı okuma yapmayı denedim. Ee, ve taktik galiba işe yaradı. Çünkü normalde çok fazla zaman verip çok kötü yapıyordum. Şimdi az zaman verip ne çok kötü yapıyorum. <laughs> Anlamadım ya. Neyse, düzelecek düzelecek, sıkıntı yok. Ee, hemen çıkalım. Apotemide maliyet artış miktarının istendiği problemler. Burada e, burayı yaptık. Ulan şurada boş sorularım var. Onu çektim herhalde. Sonra tel çubuk nesne. Şu iki soruyu çok beğendim. O yüzden e, şey yaptım. Kestim. O yüzden sildim e, işlemlerimi. Üçlendirme testlerinde üçlendirme testi bir. Şöyle çok hızlı gösteriyorum ama zamanınızı almak istemiyorum. iki. Yok iki değilmiş pardon. Bu çözümüymüş. Bu da iki. Şöyle hızlıca. Hemen başka kitaba geçelim. Hemen hemen hemen. Ee, üçte de ikinci dereceden denklemler bitirdik. Temsili kitabı da burada. Hemen burayı da gösterelim. Burada hızlı geçmem gerekiyor. Çünkü bir konu daha konuşacağım. Tekrar sistemiyle alakalı. O yüzden bu videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, hadi abi. Ha, şurada bir çözemediğim birkaç tane soru vardı. Abi burada da şu soruyu anlamadım. Ya bu soru, ya bu soru çıkması lazım ya. Şunu A, bu A kare çıkıyor, bu da A çıkıyor ama A kare eksi dokuza bilmiyorum ya. Ayıramadım çarpanlarına. Kesin var ya, benim mallığım var da burada. Neyse hadi bakalım. Ee, ondan sonra ne yaptık? Hemen hemen hemen. Bir saniye hocam. Bir saniye. Ya da şeyden başlayalım. Barış hocamdan başlayalım. Ee, Barış Hoca'da sadece konu tekrar ettim. Burada göstere tekrar tekrar ettim. Burada göstereceğim herhangi bir şey yok. Ee, burada işte hücre zarına kadar gelmiştim. Sonra on, zaten ondan sonra sınıflandırmaya geçecektim. Orada e, kitabı tekrar ettik. Bir de şurada bir saniye.
Ee, bir de burada e, benim e, M E P kitabıyla beraber götürdüğüm için Barış Hoca'yı e, burada ikisinde de olan veya birinde olup birinde olmayan spesifik özellikleri yazdım. Yani burada iki bilgi her yerde yok. Mesela, mesela, mesela ve bunların hepsi M E P'te yazıyor. Mesela, mesela bir dakika bir örnek göstermem lazım. Hah. Mesela B on iki vitaminin yapısına kobalt minerali katılır. Abi üç senedir, iki senedir sınava giriyorum. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Mesela. Veya, veya, veya. Mesela şu mineraller bileşik enzime kofaktör olarak katılıp mesela ben sürekli karıştırdığım için yazıyorum, yazdım. Ee, mesela bir şeyde kalıtım e, materyali R N A varsa kesinlikle virüstür. Ya bu bilinen bir şey. Geçen sene biliyordum da bu sene hatırlamak için yazdım tekrar. Ee, alfa glikozit zayıf, beta güçlü mesela. Bu çok da sorulmuyor diyebiliyorum. Yani ben hiç denemelerde kolay kolay karşıma çıkan şeylerden değildi. Sorulardan değildi, öncüllerden değildi. Ee, başka başka başka. Bu şekilde bunları tekrar ettim. Sonra Barış Hoca'dan bir dakika. Burada Barış Hoca'dan e, beş test mi vardı? Bunları çözdük. Bakalım. Aynen beş test sonra hibrite geçiyor. Ee, buradan da beş test attık ya. T Y T F'ni hiç sevmiyorum ya. Vay, inanır mısınız hiç sevmiyorum. Sonra, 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 sonra Nihat Bilgin'e geldik. Nihat Bilgin'de e, tabii ben fizikli soru bankasına daha adam akıllı başlamadım. O yüzden burada fizik bilimine girişten başladık. Bunu da ilk defa çözüyorum zaten. Şöyle gösterelim hızlı hızlı. Çabuk çıkacak. Sizi zaman almak istemiyorum. Madde ve üst kütle. Şöyle. Burayı da yedik. Neyse test bir, test iki. Çabuk. Heh, bitti. Buraya kadar. Zaten madde ve özelliklerini tam bitirmedim. Nedenini de birazdan açıklayacağım. Başka? Son olarak şurada Eyüp Bey hocamın açıortay neredesin? Açıortay neredesin? Kenarortay buradasın. Açıortay neredesin? Tamam. Açıortay. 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 Şöyle. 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 Açıortay. Oğlum bu arada şu soru çok garip bir soruydu ya. Çözemedik hocam. Ee, bitti. Üçgende benzerliğe geçeceğiz. Ee, <laughs> niyet ettim Allah rızası için. Üçgende benzerlik konusuna geçmeyi demek doğru olmaz. Niye? Çünkü Allah rızası için diyoruz. Biz Allah rızası nasıl diyeyim size? Bir dakika kafamı toparlayıp geleceğim. Hı. Aslında biz e, bu test kitabını Allah rızası için çözmüyoruz. Ama şimdi kalkıp şöyle de diyebilirsiniz. Biz bu kitabı çözüyoruz ve gelişiyoruz. İyi bir üniversite kazanıyoruz. Vatana millete hayırlı bir insan oluyoruz. Ve dini yükümlülüklerinden bir tanesini gerçekleştirmiş oluyoruz. Nedir? İnsanlığa faydalı olmak. Yani bu da Allah'ın rızasıyla ilişkilendirebilir. İlişken, ilişki, öpüp bu şekilde. Heh, şimdi asıl meseleye gelelim.
Tekrar sistemimi nasıl yapıyorum? Şu şekilde yapıyorum. Ee, şimdi öncelikle ben buraya kaynaklarımı yazdım. Yeşiller ilk çözeceklerim, e, sarılar ikinci çözeceklerim, kırmızılar da artık şey, e, yani artık Ocak, Şubat veya Mart gibi çözebileceğim, çözmek istersem çözebileceğim e, kaynaklar olarak adlandırdım. Burada birinci kaynaklarım ve ikinci kaynaklarım yer alıyor. Birinci ve kaynaklarım ve ikinci kaynaklarımı e, en kötü e, aralığa kadar hepsini bitirmeye çalışacağım. T Y T zaten benim e, planladığım tarih Kasım gibi, Eylül'ün şey, Ekim'in sonu, Kasım'ın başı gibi bitirmeyi planlıyorum A Y T'ye geçmeyi. E, matematik hariç zaten matematiğe ayrıca geçiyoruz. Göstereceğim. Benim yaptığım tekrar tablosu bu. İsteyen kullanabilir, isteyen kullanmayabilir. Şahsa, keyfe göre değişir. Zaten bunu da ben e, çeşitli yerlerden toplaya toplaya kendim e, belli bir parçaladım, birleştirdim, parçaları birleştirdim ve böyle bir şey oluşturmaya karar verdim. E, şimdi nasıl oluyor? Önce onu gösterelim. Şimdi öncelikle e, anlatayım. Şu kırmızı ile gösterdiğim ilk kaynağım olsun. Az önce gösterdiğim. Veya aynen kırmızı ilk kaynağım, mavi de ikinci kaynağım olsun. Ee, burada şöyle yapıyorum ben. Ee, fizik bilimine giriş. İlk kaynağım Nihat Bilgin, ikinci kaynağım üç dört beş. Ee, her bir kaynakta da on iki tane test olduğunu varsayalım bir tane konu için. Şimdi öncelikle fizik bilimine girişi bitirdim. Sonra madde ve özelliklerine geliyorum ve madde ve özelliklerinin yarısına kadar geldiğim zaman fizik bilimine girişten altı test atıyorum. Niye bunu böyle yapıyorum? Çünkü öncelikle bir konuyu öğrendikten sonra pekiştirmeniz lazım aynı gün içerisinde ve soru, onların soru çözümünü izlemeniz lazım. Mesela e, optikte bir şey çözdünüz, e, konu, konu dinlediniz, konuyu çalıştınız. Sonra onun sorularını çözmeniz lazım. Ama sorularını çözmeden önce sorulara çözmek için, aşinalık kazanmak için soru çözüm videosu izlemeniz lazım. Ee, onun için öncelikle madde, dediğim gibi ikinci konuya geldiğimiz zaman, ikinci konunun ortalarına geldiğimiz zaman ilk e, çalıştığımız üniteden soru çözüyoruz. Fizik bilimine girişten çözdüm. E, madde ve özelliklerinde yarıya geldiğim zaman. Sonra e, madde ve özelliklerine yer bitirdim. Madde ve özelliklerini bitirdim. Madde ve özelliklerinden testi çözdüm. Sonra kuvvet harekete geçmeden önce fizik bilimine girişin ikinci testinin altıncı testini çözüyorum. Yani ikinci partını çözüyorum. Sonra çözdükten sonra kuvvet ve hareketin yarısına geliyorum. Yarısına geldiğim zaman çözüyorum bundan test. Yarısına geldikten sonra kuvvet ve hareketi bitirdiğim zaman madde ve özelliklerini bitiriyorum. Testini bitiriyorum. Sonra ısı sıcaklığa geliyorum. Isı sıcaklıkta yarı, yarıladığım zaman testini çözüyorum. Sonra kuvvet ve hareketin diğer testini bitiriyorum ve burada üçlü bir grup oluşturuyorum. Sonra burada üçlü bir grup oluşturduğum zaman ikinci kaynak devreye giriyor. Burada da ikinci kaynağı üçte biri kadar, yani dört test kadar buradan soru çözüyorum. dört test buradan, dört test de buradan. Sonra ee, aynı gün içerisinde çözüyorum tabii bu dört testi. Sonra ee, ısı sıcaklığa geliyorum. E, basınca geçiyorum. Basıncdan, e, basınçta konuyu yarıladıktan sonra basınçtan dört test çözüyorum. Alt test çözüyorum, özür dilerim. Sonra e, basıncı bitirdiğim zaman ısı sıcaklığı da bitiriyorum. Sonra e, kaldırma kuvvetine geçiyorum. Kaldırma kuvvetini yarıladığım zaman dört test çözüyorum. Zaten mantığı anladınız. E, kaldırma kuvvetini bitirdikten sonra basınçtan çözüyorum. Sonra burada e, yine ikili bir şey oluşturduk. Üçlü. Yani üçlü olmasına gerek yok. İkili de olur, fark etmez. Sonra burada kuvvet, e, madde ve özelliklerinden yine dört test çözüyorum. Kuvvet ve hareketten dört test çözüyorum.
Ee, ve ısı sıcaklıktan dört test çözüyorum. üç, ve bunu aynı gün yapıyorum tekrar dediğim gibi on iki test. Sonra işte aşağı iniyorum. Optik dalgalara geldik. Ee, optik yarıladım. dört, altı test çözdüm. Optiği bitirdim. Kaldırma kuvvetini bitirdim. Dalgalara geçtim. Dalgaları, dalgaları yarıladım. Sonra optiğe geldim. Optikteki testleri bitirdim. Üçlü bir grup oluşturdum. Sonra merdiven gibi iniyoruz burada. Kuvvet ve hareket dörder test atıyoruz yine. Sonra ikinci kaynaktan. İşte sonra bundan sonra hangi konu gelirse gelmezse eğer bu sefer işte dalgaları testini bitirdik. Sonra merdiven gibi tekrardan inmeye devam ediyoruz şu şekilde. Ee, bakın gördüğünüz gibi biz optik çalışırken, dalgalar çalışırken burada madde ve özellikleri ve kuvvet ve hareket tekrar ettik. Yani bu bizim kalıcı hafızaya atmamızda büyük etki olacak. Çünkü bir şeyi ne kadar çok görürseniz o kadar çok hafızaya atarsınız. Yani bir şeyden çok maruz kalırsanız o sizin için çok büyük bir avantaj olur. Zaten dörder testi çözüyoruz. Bak mesela ısı ve sıcaklıkta on iki test bitirmişim ısı ve sıcaklığı. Ee, sonra basınca geliyorum. Bak basıncı da bitirdim. Kaldırma kuvveti. Ee, burada merdiven tekniğini yaptım. Bak kaldırma kuvvetini de bitirdim. Sonra burada fizik bilimine giriş ve madde ve özellikleri kısmı kaldı. Bunlar da keyfe gelir. Ee, diğer dört testlerini de kendiniz çözersiniz. Ee, bu ilk konular olduğu için çok fazla üzerine düşmedim. Ee, bu şekilde devam ediyor. Benim tekrar sistemim bu şekilde. Ee, isteyen uygulayabilir, isteyen şey yapabilir. Yani bu şekilde devam edeceğim. Ee, bunu da paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi yarın bomba bir gün olacak. Yarın çok çalışma, çok çalışmayı düşünüyorum ve şu an saat on iki sıfır beş. E, acilen yatmam lazım. Sabah erken kalkıp çalışmaya başlayacağım. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kapanışı yine bağırarak yapamayacağım çünkü saat on iki ama Kutay'ın sesini koyabilirim. <laughs> Kutay ne olur bana telif atma. Şaka şaka atabilirsin. Sıkıntı yok. O zaman
Bas!